İşte golcü alıyorsunuz, kaleci alıyorsunuz, iyi orta saha alıyorsunuz, bir tane daha e, transfer yapıyorsunuz. Bu sefer de işte yönetimsel anlamda bir sorunla e, yüzleşiyoruz, karşı karşıya kalıyoruz. Yani takımı kuruyorsunuz, teknik direktörü eksik oluyor. Teknik direktörü iyi alıyorsunuz, takımı kuramıyorsunuz. Yani böyle bir kısır döngünün içerisinde devam eden bir Fenerbahçe gerçeğiyle yüz yüzeyiz. Şimdi de hem teknik direktörü yok Fenerbahçe'nin. Bakalım Ali Koç bunu yirmi bir Eylül'den sonraya mı bırakacak, yoksa işte hemen bu sırada teknik direktörle ilgili süreci de tamamlamış mı olacak? Hangisinin doğru olduğu tabii ki her yerde konuşuluyor. Ali Koç seçimi tabii ki kazanacağını tahmin ediyor, umut ediyor. Fenerbahçe'nin bir teknik direktöre ihtiyacı olduğunu söylememiz gerekiyor.